Selamünaleyküm hocam. Hocam Allah razı olsun. Allah'ın izni keremiyle inşallah. Benim o mm, midemin üstü, hani göğüs kafesimin altında elimi koyduğunuz bölge var ya. Yıllardır orada tarif edemediğim bir şey vardı. Yani sanki orada bir şey var gibiydi. Doktora gidiyorum ama bir şey çıkmıyordu. Bağırsak, çok fena bağırsak problemi yaşıyordum. Aynı böyle sekiz dokuz aylık hamile gibi karnım çok şişti. Ee, orada bir ağırlık, yani işte dediğim gibi tarif edemediğim bir tuhaflık vardı. Beni rahatsız eden bir şeydi yani. Ama elhamdülillah üç dört gündür o yok. Ee, iyice emin olmadan size hani bir şey söylemek istemedim. E, üç dört gündür o kadar rahatım ki böyle karnımdaki o ağırlık gitti sanki. Yani tuhaf bir ağırlık, tuhaf bir şeydi işte. Hani tarif edemiyorum yani, hiçbir şeye benzetemeyeceğim tuhaf bir şey. Elhamdülillah o gitti, karnımın şişliği indi. Rabbime sonsuz şükürler olsun. Bağırsaklarımdaki e, düzen normale döndü. O kadar mutluyum ki anlatamam size. Allah razı olsun Rabbimin izni keremiyle. Sizin bir programınızda ben şey yapmıştım, dinlemiştim. Hani yedirilerek bir şey yapıldıysa mide ve de sıkıntı oluşur diye. Aklıma o geldi, dedim acaba hani yedirilerek bir şey falan mı yapılmıştı da ben yıllardır o sıkıntıyı çektim, bilemedim ama her neyse sonuçta Allah'ın izniyle, Rabbimin izni keremiyle çok şükür, çok şükür Rabbime geçti ya. İnan o kadar mutluyum ki. Ha, sizinle paylaşmak istedim sadece. Sağ olun hocam. Allah razı olsun sizden. Allah'a emanet.